Babaanne.
Efendim?
Ben hem pilotluk yapmak istiyorum, hem doktorluk, hem de polislik. Karar veremiyorum ki.
Eğer istersen hepsini yapabilirsin.
Ama nasıl?
Ben bunların hepsini yaptım sayılır.
Hepsini mi?
Evet. Uçaklar uçurdum. Köprüler inşa ettim. Yazılım geliştirdim. Hastaları tedavi ettim. Ülkem için savaştım.
Babaanne, yoksa sen süper kahraman mısın? Bunların hepsini nasıl yaptın?
Öğretmen oldum.
Her başarımız sizin emeğiniz, her yeni nesil sizin eseriniz.